Last player standing.
Aa!
Spike planted.
Eyvah.
İyisin iyisin Sage. Bu kız bu ele aldı.
Aa siktir.
Lan.
Ya. Ya.
Bırakmasan aldın ha. Üçü de
Çok inanmıştım ya. Çok inanmıştım.
Bırak.
Yani bir de
Kanka B kapat yalvarırım.
Spike planted.
No peeking. I shot here. Catch.
Ağaç bir.
You refreshing.
Last player standing.
Ne kanka bu sarsılmayan eğimleri var adamın.
One enemy remaining.
Oy.
Lan lan sana.
Alırsın ya oyna ya. Geçti artık.
Ya süre bitti anasını.
Dönmeseydin alırdın. Solunda.
Kaç kaç kanka kaç, on bir canım var, ne yapıyorsun?
Well, that's just grand.
Otur bırakma. Ananı avradın o ne? Aha.
Ne oldu lan?
<laughs> Aldığımız ele bak amına.
There's a no peeking.